Evet, açık konuşalım arkadaşlar. Çoğumuz şöyle mükemmel altılı kaslarımız olmasını ve herkese vay be dedirtmeyi hayal ederiz değil mi? İşin ilginç yanı buna ulaşmak düşündüğünüzden çok daha kolaydır. Bu basit egzersizleri düzenli olarak yapın ve tişörtünüzü çıkarırken insanları hayran bırakmanın keyfini sürün. Bir numara, ölü böcek. Komik bir ismi olan bu egzersiz göründüğü kadar masum değil. Doğru bir şekilde yaparsanız göbeğinizi alev alev yakar. Aynı anda farklı bölgeleri çalıştırır, dengenizi ve stabilitenizi geliştirir, dayanıklılığınızı arttırır ve göbeğinizi sıkılaştırır. İlginizi çekti mi? İşte izlemeniz gereken adımlar. Kollarınızı yukarı uzatarak ve dizlerinizi doksan derece büküp basenlerinizin üzerinde tutarak sırt üstü uzanın. Bu pozisyonda sol kolunuzu başınızın üzerine bırakırken sağ bacağınızı yavaşça uzatın. Sonra tekrar ilk pozisyona geri dönün ve aynı şeyi sol bacağınız ve sağ kolunuzla tekrarlayın. Buradaki püf nokta belinizi sürekli yerde tutmaktır. Ayrıca bacaklarınızı ve kollarınızı da yerden birkaç santimetre yukarıda tutmayı unutmayın. iki numara, yengeç parmağı dokunuşları. Tuhaf isimli egzersizlerden bir tane daha. Yengeç parmağı dokunuşu en iyi kardiyo egzersizlerinden biridir. Alt karın kaslarınızı, kalça kaslarınızı ve diz ardı kirişlerinizi çalıştırır. Etkileyici bir karın gücü geliştirmenizi sağlar, dayanıklılığınızı arttırır ve metabolizmanızı hızlandırır. Kötü sayılmaz değil mi? Bu hareketi yapmak için dizlerinizi kırıp ayaklarınızı birleştirerek oturmanız gerekiyor. Ellerinizi arkanıza yerleştirin. Daha sonra sağ bacağınızı yukarı savurarak ve sağ ayağınıza sol elinizle dokunarak kalçalarınızı yerden kaldırın. Başlangıç pozisyonuna geri dönün ve aynı hareketi sol bacak ve sağ kolla tekrarlayın. Egzersizin etkisini iki katına çıkarmak isterseniz kalçalarınızı olabildiğince yukarı kaldırmaya çalışın ve karnınızı harekete dahil edin. Düzenli nefes almanız da önemli ama bu egzersizi düzenli yapmaya başlar başlamaz o nefesiniz de kendiliğinden düzene girecektir. üç numara, topuk vuruşları. Haftada en az üç kere topuk vuruş hareketini yapmak, karın kaslarınızı, kalça kaslarınızı ve kalça fleksörlerinizi forma sokar. Bu egzersiz özellikle vücudunuzun alt kısmını hedefleyerek daha dengeli hale getirir. Bu hareketi yapmak da oldukça kolaydır. Sadece kollarınız yanlarınızda yere sırt üstü uzanın ve bacaklarınızı basenlerinizin üzerine yukarı dik uzatın. Bu pozisyondayken yapmanız gereken sırayla bir bacağınızı aşağı indirerek yere topuğunuzla dokunmaktır. Bacaklarınızın dümdüz olduğundan emin olun ve acele etmeyin. Topuklarınızı aşağı ne kadar yavaş indirirseniz alt karın kaslarınız o kadar iyi çalışır. Üstelik egzersiz sırasında vücudunuzu sabit tutmak için avuçlarınızı ne zaman isterseniz kullanabilirsiniz.
dört numara Yuvarlanma. Bu oldukça zorlayıcı bir egzersiz. O yüzden aşama aşama yapmanız daha iyi olur. Yeni başlıyorsanız beş on yuvarlanma yaparak başlayın. Daha sonra on on beş tekrara çıkabilirsiniz ve bir hafta sonra on beş ya da daha fazla tekrar yapabilirsiniz. Her koşulda bu egzersiz karın kaslarınızı çalıştırır ve şaşırtıcı bir bonus olarak da omurganızı güçlendirir. Yapmanız gereken şey bacaklarınızı uzatıp dizlerinizi birleştirerek sırt üstü yatmaktır. Kollarınızı düz bir şekilde başınızın üzerine koyun, nefes alın ve yavaşça oturur pozisyona yuvarlanırken onları öne doğru yukarı kaldırın. O pozisyonda bir saniye kalın, nefes verin ve başlangıç pozisyonuna geri dönün. Hareketi daha ağırlaştırmak isterseniz bir elastik bant kullanabilirsiniz. beş numara V karın hareketi. Hayalinizdeki karın kaslarına ulaşmak istiyorsanız ayaklarınızı yerden kaldıran her egzersiz tam da aradığınız şeydir. V karın hareketleri de bulabileceğiniz egzersizlerin en iyisidir. Bu egzersiz temel, bu egzersiz temelde rectus abdominis'i zorlar ve kalça fleksörlerinizi ve obliklerinizi de çalıştırır. Antrenmanınızın bu kısmına geçince bacaklarınızı uzatıp ayaklarınızı bitiştirerek yere uzanın. Dirseklerinizin yardımıyla kendinizi kaldırın. Ayaklarınızı da kaldırın ve vücudunuzda bir V şekli oluşturun. beş saniye kadar bu pozisyonda kalın ve yavaşça bacaklarınızı indirip vücudunuzun üst kısmını dirseklerinize dayanarak dinlendirin. Bu egzersizi yaparken genellikle insanların yaptığı en büyük hata boyunlarını kasmaktır. Sakın bunu yapmayın. Ayrıca kollarınızı ve bacaklarınızı da bükmemelisiniz. Düzenli nefes almak egzersizi daha kolay yapmanızı sağlayacaktır. O nedenle V şeklini oluştururken nefes verin ve vücudunuzu başlangıç pozisyonuna geri indirirken nefes alın. Sizin için değiştirebileceğiniz ya da karıştırıp eşleştirerek yapabileceğiniz beş alt karın kası egzersizim daha var. altı numara Reverse Curl. Nedense bu oldukça etkili egzersizi çok kimse bilmez. Oysa Reverse Curl hareketi vücudunuzda büyük bir fark yaratabilir. Bu egzersiz karın kaslarını hedefler. Alt kaslarınızı daha güçlü ve daha belli hale getirir. Ancak bu egzersizi yapmak pek öyle kolay değil. O yüzden iyi dinleyin. Elleriniz yanlarınızda ve başınız yerden hafifçe kalkmış bir şekilde sırt üstü uzanarak başlamalısınız. Bacaklarınızı da havaya kaldırın. Dizlerinizi ve basenlerinizi doksan derece açıyla kırın. Daha sonra dizlerinizi çenenize doğru getirin. Böylece beliniz yerden biraz kalksın. Bu pozisyonda bir iki saniye kalın ve bacaklarınızı tekrar yere indirin. Bu egzersizi iki ya da üç set halinde uygularsanız en iyi sonuçları verecektir. Her kıvrılmada karın kaslarınızı sıkmanız gerektiğini aklınızdan çıkarmayın. Bu egzersizi yaparken acı hissederseniz hemen durun ve bir sonrakine geçin.
yedi numara Dağcı hareketi. Gerçek hayatta dağa tırmanmaya zaman bulamıyorsanız, vücudunuzun daha da bomba gibi görünmesi için dağa tırmanıyormuş gibi yapabilirsiniz. Dağcı hareketi birleşik bir egzersizdir. Yani aynı zamanda farklı kas gruplarının hepsiyle birden ilgilenir. Bu kaslar arasında kalça kasları, kuadrisepler, diz ardı kirişleri ve merkez bölge karın kasları var. Dahası bu egzersiz vücudunuzun alt kısmını güçlendirmek için mükemmeldir. Bu da zaten sizin ihtiyaç duyduğunuz şey. Hareketi doğru şekilde yapmak için elleriniz omuz genişliğinde açık ve bacaklarınızı uzatarak yukarıda plank pozisyonuna başlamalısınız. Bu pozisyondayken sağ dizinizi göğsünüze çekin. Başlangıç pozisyonuna geri dönün ve aynı şeyi sol bacağınızla da yapın. Bacaklarınızı bu şekilde değiştirmeye devam edin ve merkez bölgenizin güçlendiğini hissedin. En önemli şey sırtınızı düz tutup tempoyu yavaş yavaş arttırmaktır. Bu şekilde alt karın kaslarınız hayatlarının antrenmanını yaparlar. sekiz numara Bisiklet mekiği hareketi. Bisiklet mekiği hareketi aklınıza gelecek her antrenmanın en popüler egzersizlerinden biridir. Bu bebek omuzlardan alt karın kaslarına neredeyse vücudunuzun her parçasını çalıştırır. Onları güçlendirmekle de kalmaz, daha da havalı görünmeniz için biçimlendirir. Muhtemelen nasıl yapacağınızı zaten biliyorsunuzdur. Fakat antrenman yapmaya yeni başladıysanız nasıl yapıldığını anlatayım. Sırt üstü uzanın ve bacaklarınızdan birini uzatırken diğer dizinizi göğsünüze doğru getirin. Daha sonra ellerinizi başınızın arkasına tutarak bu dizinize diğer dirseğinizle dokunun. Aynı hareketi diğer dizinizle ve dirseğinizle de yapın. Alt karın kaslarınızı hedeflediğinizden emin olmak ve en zorlayıcı haliyle çalışmak için ayaklarınızı sürekli yerden yukarıda tutun. dokuz numara Hip Bridge egzersizi. Hip Bridge hareketi merkez bölgesindeki kasların dayanıklılığını arttırır. Bu kaslar arasında elbette alt karın kasları da bulunmaktadır. Ayrıca bel ağrısıyla, diz ağrısıyla ve kas dengesizlikleriyle başa çıkmanıza yardımcı olur. Kusursuz bir hip bridge hareketi yapmak için dizlerinizi kırıp ayaklarınızı omuz genişliğinde açarak sırt üstü uzanın, kalçalarınızı yukarı doğru kaldırın ve gövdenizi öne doğru çekerek dizlerinizle omuzlarınız arasında verev bir hat oluşturun. Bu duruşta beş saniye kalın ve kalçalarınızı yere geri indirin. Hip bridge hareketinden en fazla faydayı sağlamak için kalça kaslarınızı egzersiz boyunca sıkın ve daha yavaş bir tempo seçin. on numara Yıldız Plank. Unutmayın, bir antrenmanda plank egzersizi yoksa o kötü bir antrenmandır. O nedenle egzersizinize alt karın kasları için en iyi olan plank türünü ekleyin. Yıldız Plank. Yapmanız gereken tek şey şınav pozisyonuna girip yıldız şekli oluşturmak için kollarınızı hareket ettirmek ve ayaklarınızı açabildiğiniz kadar açmak. Karın kaslarınızı işin içine katmak için bu pozisyonda otuz saniye kalmaya çalışın. Değiştirmek isterseniz aynı şeyi yan plank pozisyonunda da deneyebilirsiniz. Antrenmanlarınızda tutarlı olun yeter. Vücudunuzun değiştiğini çabucak fark edeceksiniz. Alt karın kaslarınızın muhteşem görünmesi için siz neler yapıyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda bana anlatın. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone ol düğmesine tıklayıp Olumlu Bak dünyasına katılmayı unutmayın.